Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve hlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve ufevvidu emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'una bima allamtena ve allimna ma yenfa'una ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. yirmi dördüncü dersi okuyoruz. ellinci bab. Ma ca'e fi tahlilil lihye. Sakalları alttan doları dola, dolayı alttan doğru olarak sakalların arasını sıvazlamak abdest alırken. Rubumiye tisa ve işrin dört yüz yirmi dokuz. Haddetena Muhammed İbni Ebi Umer'e el-Adeniye haddetena Süfyan an Abdülkerim İbni Ebi Ümeyyete an, an Hasan ibn Bilal an Ammar ibn Yesar Yasir'in ha ve haddetena İbni Ebi Umer'e kâle haddetena Süfyan an Sa'id ibn Ebi Arubete an Katadete an Hasan ibn Bilal an Ammar ibn Yasir'in kal Ra'eytu Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Yuhallilu lihyetehu lihyetehu sakallarını alttan doğru aralarını sıvazlıyordu. Rubumiye Selasin dört yüz otuz. Haddetena Muhammed ibn Ebi Halid el-Kazvini Kazvini Kazviniyi Haddetena Abdurrezzak an İsrail an Amir ibn Şakik el-Esedi an Ebi Vail an Uthman enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tevadda abdest aldı fehallele lihyetehu sakallarının arasını ovaladı. Rubumiye Vahid ve Selasin dört yüz otuz bir. Haddetena Muhammed ibn Abdullah ibn Hafs ibn Hişam ibn Zeyd ibn Enes ibn Malik Haddetena Yahya ibn Ebi ibn Ketir Ebu'l Nadri sahib sahibul Basri an Yezid el-Rakkaşi an Enes ibn Malik kal kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz izâ tevadda abdest aldığı zaman hallele lihyetehu sakallarının arasını ovalardı. Fere ferecce esabi'uhu parmaklarını aralayarak şöyle parmaklarını. Sünnettir, isteyen yapar, isteyen yapmaz. Merreteyn ikişer kere. Sünnetlerin tamamı men la tutik. Yani gücünüz yettiği kadar. Rubumiye isneyn ve selasin dört yüz otuz. Haddetena Hişam ibn Ammar'in haddetena Abdülhamid ibn Habibin haddetena el-Evza'i haddetena Abdülvahid ibn Kays'in haddeteni Nafi'un an İbni Ömer'e kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idâ tevadda abdest aldığı zaman Arake aridayhi, yanaklarına doğru elini ovalardı. Ba'dal, ba'dal arki, ovalarken, oval, ovalayarak. Ba'dal arki. Thümme şebbeke lihyetehu. Şebeke böyle yapmak. Yani şöyle bir, bir esabihi, parmaklarını toplayarak min tahtiya, alttan doğru şebeke böyle girdirmek. Alttan doğru girdiriyor, parmaklarının arasını içine doğru sokuyordu. Rumumiye selase ve selasin dört yüz otuz üç. Haddetena İsmail ibn Abdillahir-Rakkiyyü. Haddetena Muhammed ibn Muhammed ibn Rebi'atel Kilabiyyü. Haddetena Vasil ibn Saibi er-Rakaşiyyü. An Ebi Sevrete an Ebi Eyyub el-Ensariye kal Raytu Resulullah Efendimiz'i gördüm. Tevadda abdest aldı. Fekallele lihyetehu, sakalını alttan doğru ovaladı. Saç, saçımızın arasını sıvazlamıyoruz değil mi? Üzerinden mesediyoruz. Sakalının üzerinden de mesedebilirsiniz. Efendimiz sünnet olarak bu da yapılabilir. Vahid ve hamsin elli birinci konu. Bab-ı ma câe fî meshir re'si, başı meshetmenin konusu. Rubumiye erba'a ve selasin dört yüz otuz dört. Haddetena Rabi' ibn Süleymane ve Harmelet ibn Yahya kâle akhbarana Muhammed ibn İdris eş-Şafi'iyyi قال أنبأنا مالك بن أنس عن عمرو بن يحيى عن أبيه أنه قال قال لعبد الله بن زيد وهو جد عمرو بن يحيى هل تستطيع أن تريني. İstita'a güç yettirmek. Kendisinden sonraki fiile yardımcı edeceksiniz. Hel testati'u, ebilebilir misin? En turiyeni gösterebilebilir misin? Keyfe nasıl kâne idi Resulullah Efendimiz yetevaddavu abdest alıyor idi. Fekâle dedi ki Abdullah İbni Zeyd'in naam evet gösterebilirim. Feda'a bi vedu'in. Vedu abdest suyu. Vudu abdest. Feda, feda'a bi vedu'un abdest suyu istedi. Feefraga ala yedihi ellerine döktü. Fegaseleme yedihi ellerini merreteyni iki kere yıkadı. Sümme yemadamada ağzını çalkaladı. Vestensere burnunu sümkürdü. Selaten üçer kere. Sümme gasele yıkadı vece yüzünü selaten üç kere. Sümme gasele yedihi ellerini el, kollarını yıkadı merreteyni ikişer kere. Merreteyni ilel mirfakayni dirseklere kadar. Sümme mesaha re'sehu başını mesetti biyedihi eliyle. Feakbele bihima iki eliyle ve edbere iki eliyle böyle gitti ve edbere geri gelir. Bima bi, bi mebde'i be, bi, ve edbere bede bi mukaddemi re'si başının başlangıcından saçının başlangıcından başlıyor başlıyor hatta dehebe bihima oradan doğru gidiyor.
İla kafahu, kafa dedikleri şurası. Mebde ile şar saçın bitimi buradan başlıyor, iki eliyle gidiyor, böyle geliyor. Sümme reddehuma, reddehuma geri geliyor. Hatta reca ilel mekan, o yere geliyor ki ellezî bede minhu, başladı yani buradan başlayıp buraya gidip reca'a kafa, kafadan buraya, kafa burası. Sümme gasele ricileyhi, sonra ayaklarını yıkıyordu. Haddete Rubumiye hamse ve selasin dört yüz otuz beş. Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybete haddetena Abbad ibn el-Avvami an Haccacin an Ata'in an Osman ibn Affan kâle ra'eytu Resulullah Efendimiz'i gördüm, tevadda abdest aldı femesa re'sehu merreten, başını bir kere mesetti. Burada da böyle. Rubumiye sitte ve selasin dört yüz otuz altı. Haddetena Hennad ibn Seriye haddetena Ebu'l Ahves an Ebi İshak an Ebi Hayyete an Ali'in enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in mesaha re'sehu başını mesetti merreten bir kere. Rubumiye seba ve selasin dört yüz otuz yedi. Haddetena Muhammed ibn-i Harith el-Mısri haddetena Yahya ibn Raşid el-Basri an Yezid Yezid Mevla Selemete an Selemete ibn Ekva kal Ra'eytu Resulullah Efendimiz'i gördüm, tevada abdest aldı femesaha re'sehu başını mesetti merreten bir kere. Rubumiye sela semaniye ve selasin dört yüz otuz sekiz. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete ve Ali ibn Muhammedin kâle haddetena Bekirun an Süfyan an Abdullah ibn Muhammed ibn Akil an Rubey'i binti Muavviz ibn Afra'e kâlet tevadda abdest aldı Resulullah Peygamberimizi Peygamberimiz femesaha mesetti re'sehu başını merreteyni ikişer kere. Duruma göre. Hava sıcaksa başını iki kere mesedersin, üç kere mesedersin. Duruma göre. Babun konu maca fi meshil üzüneyni kulakları meshetmek. Rubumiye ve tisa ve selasin dört yüz otuz dokuzuncu hadis. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Abdullah ibn İdris an İbn Aclan an Zeyd ibn Eslem an Ata ibn Yesar an İbn Abbas enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mesaha mesetti üzüneyhi kulaklarını dahilehuma içini bi, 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 bi sebbabeteyni yani şehadet sebbabe, şehadet parmaklarını sebbabe içine ve halefe ibhamehuma arka kalan parmaklarını da halefe arkasına attı. Yani şöyle çevirdi. İla zahiri üzüneyi kulakların arkasını mesetti. Femesaha mesetti zahiruma arka, kulağın arkasını ve batınuma ve kulağının içini. Yıkamıyor. Elini ıslatıyor. Şehadet parmaklarını kulağına sokup baş parmaklarını da arkasından gezdiriyor. Rubumiye erba'in dört yüz kırk. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şebete haddetena Şerikun haddetena Abdullah ibn Muhammed ibn Akil an Rubey'in enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tevadda abdest aldı femesaha meseti zahire üzüneyhi kulaklarının görünen taraflarını dışını yani ve batınhuma ve içine. Rubumiye vahid ve erba'in dört yüz kırk bir. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şebete ve Ali ibn Muhammedin kâle haddetena Bekirun anil Hasan ibn Salihin an Abdullah ibn Muhammed ibn Akilin an Rubey'i binti Muavvidin İbni Afra'e kâle tevadda Resulullah Peygamberimiz abdest aldı fe edehale isba'ayhi parmaklarını girdi fi hucri hucrey üzüneyi kulaklarının içine. Bastırarak değil, şöyle küçük hafiften. Rubumiye isneyn ve erba'in dört yüz kırk iki. Haddetena Hişam ibn Ammar'in haddetena el-Velid haddetena Hariz Hariz ibn Osman'a an Abdurrahman ibn Meyserete an Mikdam ibn Ma'di Keribe enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tevadda abdest aldı femesaha meseti bi re'sihi başını ve üdüneyhi kulaklarını zahiruhuma dışlarını ve batınehuma ve içlerini. Selase ve hamsin elli üçüncü konu. El, el, el udunani fi miner re'si. Kulaklar baştandır. Ne demektir? Kafadan olursa, kulaklar baştan olursa, baş dediğimiz yüz, göz, ağız. Kulakları baştan sayarsanız kulaklar farza girer. Abdestin farzlarına girer. Kulakları kafadan sayarsanız, yani şu saçın bitiminden enseye kadar kafa denir. Kafadan sayarsanız farza girmez. Çünkü ayette فَغْسُلُوا وُجُوهَكُمْ diyor. Yüzünüzü yıkayın. Eğer kulakları baştan sayarsanız baş dedikleri alın, kulaklar, çene, ağız, gözler, burunlar. Buralar kulaklar. Eğer kulakları baştan sayarsanız böyle. Kafadan sayarsanız o zaman e, kulaklar e, yani e, abdest, kulakları meshetmek farz olmaz. Batın olma. El-üdünani miner re'si. Haddete Rubumiye selase ve erba'in dört yüz kırk üç. Haddetena Süveyd ibn Sa'idin. Haddetena Yahya ibn Zekeriya ibn Ebi Zaidete an Şubete an Habib ibn Zeydin an Abbad ibn Temimin an Abdullah ibn Zeydin kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz el üzünani miner re'si kulaklar baştandır. Yani yüzden sayıyor. Namazın, abdestin sünnetlerine sokuyor.
Ayet-i kerimede فَغْسُلُوا vücuhakum söylüyor. Efendimiz de göstererek kulakları da sayıyor sünnet olarak. Rubumiye ve erba ve erba'in dört yüz kırk dört. Haddetena Muhammed ibn Ziyad'in enbana Hammad ibn Zeyd'in an Sinan ibn Rebi'ate an Şehr ibn Havşeb bin an Ebi, Ebi Umamete enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kâle el üzünâni minel re'si, kulaklar baştandır. Ve kâne yemsahu re'sehu, başını mesederdi merreten bir kere ve kâne yemsahu me'kayni, göz çukurlarını da me'kayn göz çukurlarını da eliyle ıslatırdı. dört yüz kırk beş Rubumiye hamse ve erba'in. Haddetena Muhammed ibn Yahya haddetena Amr ibn Hüseyni haddetena Muhammed ibn Abdullah ibn Ulâthete عن عبد الكريم الجزاري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el üzünâni minel re'si, kulaklar baştandır. Erba ve hamsin elli dördüncü bab konu. Evet. Taklilu ovalamak. Taklil, taklilül esabi parmak aralarını ovalamak. Yani şu aralarını veyahut da ayak parmaklarının aralarını abdest alırken. Rubumiye sitte ve erba'in dört yüz kırk dört. Haddetena Muhammed ibn Musaffa El-Hımsi haddetena Muhammed ibn Himyere an İbn Lehi'ate haddeteni Yezid ibn Amr el-Muafiri an Ebi Sa'id an Abdurrahman ibn Hubeli an el-Müstevrid ibn Şeddad kâle Raytu Resulullah Efendimiz'i gördüm sallallahu aleyhi ve sellem tevadda abdest aldı fehallele esabi'u parmak aralarını o, o, ovaladı ricileyhi ayak parmak aralarını bir hınsıreyhi hınsır küçük küçük parmağını ayaklarını parmak aralarına sokarak yıkadı. Kâle Ebu'l Ebu'l Hasan İbni Selemete haddetena Hazim Hazim ibn Yahya el-Hulvani haddetena Kuteybetu haddetena İbn Lehi'ate fedekere nahvehu aynı hadisi rivayet etti. Rubumiye sebe ve erba'in dört yüz kırk yedi. Haddetena İbrahim ibn Sa'd el-Cevheri haddetena Sa'd ibn Abdurrahmid ibn Cafer'in Cafer'in an İbni Ebi Zinadi an Musa ibn Ukbete an Salih'in Mevla Tev'emeti an İbni Abbas'in kal Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki İzâ kumte ila salati namaza kalktığınız zaman fe esbigil vudu abdestinizi iyi yapın. Vec'alil ma'e su yapın beyne esabi'i yedeyke ellerinizin parmak aralarını ve ricileyke ayaklarınızın parmak aralarını su girdirin.
dört yüz kırk sekiz. Rubumiye semaniye ve erba'in. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Yahya ibn Süleymin et-Taifi an İsmail ibn Kesir an Asım ibn Lakit ibn Sabrete an ebihi kal. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki isbâgıl vudu, abdestinizi iz yapın ve hallili ovalayın. Beyne esabi'i, parmak aralarınızı e, ovalayın. Rubumiye tese ve erba'in dört yüz kırk dokuz. Haddetena Abdülmelik ibn Muhammed el-Rakkaşi haddetena Ma'mer ibn Muhammed ibn Abdillah ibn Ebi Rafi'in Haddeteni Ebi an Ubeydillah ibn Ebi Rafi'in an ebihi enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kâne izâ tevadda abdest aldığı zaman harreke hatemehu, parmak yüzünü oynatırdı su girsin diye. Babu gaslil arakibi. Arakib ayağın ayağın topu yere değen topuktan sonra burada olan damar. Yani kemikli damar. Bunun adı arakib. Ayağı yere bastığın zaman topuğun yere basan kısmından sonra burada bir damar olur. O damarı kalın, kemik, uzun damara arakib denir. Rubumiye hamsin dört yüz elli. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete ve Ali ibn Muhammedin kâle haddetena Bekün an Süfyan an Mensurin an Hilal ibn Yesafin an Ebi Yahya an Abdillah ibn Ömer'e kâle ra'eytu ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kavmen. Efendimiz bir topluluk gördü. Kavmen topluluk. Yetevaddaune abdest alıyorlar ve a'kabahum teluhu. Arkalarındaki akab dediği ak, akip arkalarındaki o kemik, teluhu kuru. Fekale peygamber buyurdu ki veylün lil a'kabi minen nar. Yanacak topuklara yazıklar olsun. Veylün yazıklar olsun. Lil a'kabi topuklara, minen nari yanacak topuklara. İsbagul vudu abdestinizi iyi yapın. Rubumiye vahid ve hamsin dört yüz elli bir. Kâlel Kattanu haddetena Ebu Hatimin haddetena <clears throat> Abdül, Abdülmü'min ibn Ali haddetena Abdüsselam ibn Harbin an Hişam ibn Urvete an ebihi an Aişete kâlet kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki veylün yazıklar olsun lil a'kabi e, topuklara, minen nari yanacak topuklara yazıklar olsun. Rubumiye isneyn ve hamsin dört yüz elli iki. Haddetena Muhammed ibn Sabbahi haddetena Abdullah ibn Recail Mekki an ibn Aclan ha ve haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Yahya ibn Sa'id ve Ebu Halid el-Ahmer an Muhammed ibn Aclane an Sa'id ibn Ebi Sa'id an Ebi Selemete kâle ra'et Aişe Hazreti Ayşe gördü Abdurrahman Abdurrahman'ı gördü. Yani Esma'nın oğlu Abdurrahman yani yeğeni ve ve yetevaddahu abdest alıyor idi. Fekalet Hazreti Ayşe ona dedi ki isbegül vudu abdestini iyi yap, iyi yap evladım. Fe inni ben semi'tu Resulullah Efendimiz'den duydum yekulu diyordu ki veylün yazıklar olsun lil a'kabi topuklara minen nari cehennemde yanacak topuklara yazıklar olsun.
Rubumiye selase ve hamsin dört yüz elli üç. Haddetena Muhammed ibn Abdülmelik ibn Ebi Şevaribe haddetena Abdülaziz ibn Muhtari Haddetena Süheyl ibn Süheyl'in an ebihi an Ebi Hureyre'te an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kal veylün yazıklar olsun lil a'kabi topuklara minen nari yanacak topuklara. Rubumiye erba'a ve hamsin dört yüz elli dört. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Ebu'l Ahves an Ebi İshak an Sa'id ibn Ebi Kerib Keribin an Cabir ibn Abdillahi kâle semi'tu Resulullah Efendimiz'den işittim yekulu de veylün yazıklar olsun lil a'kabi topuklara minen nar yanacak topuklara. Rubumiye hamse ve hamsin dört yüz elli beş. Haddetena el-Abbas ibn Osman'e ve Osman ibn İsmail'e الدمشقياني قال حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا شيبة بن الأحنف عن أبي سلام الأسود عن أبي صالح الأشعري حدثني أبو عبد الله الأشعري عن خالد بن الوليد ويزيد بن أبي سفيان وشرحبيل بن حسنة وعمرو بن العاص Küllün haulay bu sayılan sahabilerin tamamı semi'u işitirler min Resulullah Efendimiz'den. Kale etimmul vudu abdestinizi iyi yapın. Veylün yazıklar olsun lil a'kabi minennar yanacak topuklara, yıkanmayan topuklara yazıklar olsun. Sitte ve hamsin elli altıncı bab konu. Ma ca'e fi gaslil kademeyni iki ayak, ayakları ayakları yıkamak. Kadem ayak. Ayakları yıkamak. Rubumiye sitte ve hamsin dört yüz elli altı. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Ebu'l Ahvese an Ebi İshak an Ebi Hayyete kâle ra'eytu Aliyen Hazreti Ali'yi gördüm tevadda abdest aldı fegasele kademeyi ayaklarını yıkadı ilel ka'beyni topuklara kadar. Sümme kâle sonra dedi ki erettu istedim en uriyeküm göstermek tuhura nebiyyüküm Efendimizin abdestini size göstermek için böyle abdest aldım. Rubumiye seba ve hamsin dört yüz elli yedi. Haddetena Hişam ibn Ammar'ın haddetena Velid ibn Müslim'in haddetena Harz ibn Osman an Abdurrahman ibn Meyserete an Mikdam ibn Ma'di Keribe enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tevadda abdest aldı fegasele ricileyhi iki ayağını yıkadı selasen selasen üçer kere. Rubumiye semaniye ve hamsin dört yüz elli sekiz. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena İbn Uleyyete an Ravh ibn Kasım an Abdullah ibn Muhammed ibn Akil an Rubey'in kâlet etani İbn Abbas İbn Abbas bize geldi feseeleni bana sordu an hadel hadisi bu hadisten tani hadis şu hadisi kastetti ellezî zekeret zikredilen Hazreti Ayşe'nin zikrediği. Kale Resulullah enne Resulullah Efendimiz tevadda abdest aldı ve gasele ricileyhi ayaklarını yıkadı.
Fekale İbn Abbas, İbn Abbas dedi ki, burası çok önemli. İnnen nâse, insanlar ebev, ayakları mestetmeyi reddediyorlar. İllel gasle, ancak yıkanmayı, ayakları yıkamayı kabul ediyorlar. Fakat İbn Abbas diyor, ve la ecidü, ben bulamıyorum fi kitabillahi, Allah'ın kitabında illel meshi, ayakları yık, mest olarak, yıkmes etmek olarak görüyorum diyor. Yani harficerle beraber atıf yaparken favsulu vucuhakum ve eydiyekum vemsahu, ayaklarınızı, başınızı mesh edin. Ruusekum ve ercülekum. Ruusekum ve ercülekum. Vav'la beraber atıf yapıyor. Atıf olduğu için iki manada harekesiyle beraber, manasıyla beraber, yani o başınızı meshediyorsanız ayaklarınızı da meshedin. Bu görüş sahibinde İbn Abbas. Diğer sahip, sahabiler de yukarıdaki okuduğumuz hadislere göre Efendimiz'den İbn Abbas da Efendimiz'in ayaklarını yıkadığını görüyor. Ama burayı da kaçırmayın demek istiyor aslında. Yani zaman olur, ayaklarınızda mantar olur. Doktor size ayaklarınızı yıkamayın dediği zaman ayaklarınızı yıkamayın, ayaklarınızın üzerine mesh edin. Mesela camilere gidiyor bayanlar, abdest alıyor. Ayaklarının üzerine, ayakkabılarının üzerine, çoraplarının üzerine mesh edebilirler. Çünkü İbn Abbas'ın bu konusunu ele alabilirler. Yani İbn Abbas diyor ki ben size bakıyorum ki hepiniz ayaklarınızı yıkıyorsunuz. Ben bu görüşe katılmıyorum. Ben ayetteki, Allah'ın ayetindeki başınızı mesedin, peşinden de e, ayaklarınızı mesedin konusuna e, ben ele alıyorum. İbn Abbas'ın bu görüşü bizim için bir rahmettir. Rabbim mekanını cennet eylesin. Allahu alem diyelim.